Koltuk altı kıllarımı yağla, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Beni taklit eder misin yavrum? Çünkü video çekiyorum. Arkadaşlarım izliyor. Arabaya bindim geziyorum. Cam pencere titretiyorum. Kızlar zaten hep bana hasta. Yola çıkmam müziksiz asla. Baslar vurdu mu her yer gümler, tizler şaktı mı kızlar titrer, kaçıcı diye sorma. Gel göstereyim, daha iyisi varsa aç dinleyelim. Musti musti. <laughs> Olduğumuzu unuttu mu yavrum benim? Yani baştakini kesin kesin kesinlikle yanımda birisi yok. Koltuk altı kıllarımı ovuyorum. Cam pencere. Bu video. Bu video üç ay pardon on like alırsa G yirmi episoduna devam edeceğiz.